Şimdi sizlere kamerayla kayıt yapmasını öğreteceğim. Şimdi sizlere dediğim gibi kamera ile gözükmeyi öğreteceğim. Ayarlayacaksınız. Mesela size bunu aşama aşama göstereceğim. Şimdi ilk olarak MSN'i kapatıyoruz. Videoda gördüğünüz gibi tıklayıp Messenger'dan çıka tıklıyoruz. MSN kapanıyor. Şuradan aratarak bulabiliriz Messenger'ı şimdilik. Başlatan program veya dosyaları aradan Messenger yazarak bulabiliriz. Messenger yani. Büyük ihtimal çıkar zaten, oradan girebilirsiniz. Eğer olmazsa şu yolda takip edebilirsiniz. Başlat, bilgisayar, yerel C'ye giriyoruz, bir saniye. Program Files'a giriyoruz. Windows Live adlı klasör olması gerekiyor. Tıklayıp Messenger'a giriyoruz ve Messenger'ı işte bu MSNMSGR yazıyor zaten. Oradan böyle bir şey bulmanız gerekiyor. MSN'i açan uygulamayı bulmanız gerekiyor. Şimdi bu uygulamaya sağ tıklıyoruz. Özellikleri tıklıyoruz. Uyumluluğa tıklıyoruz. Biraz bekleyin. Uyumluluğa tıklayıp oradan şimdi seçeceğiz. Oradaki tiki işaretliyoruz. Altta bir bölüm açılıyor. Bilgisayarımıza, yani PC'mize göre hangisi uygunsa onu seçiyoruz. Benimki Windows 7 Ultimate olduğu için ben Vista işaretledim. Ayarımızı seçtikten sonra uygulaya, sonra tamama tıklıyoruz. Daha sonra kamerayı açtığımızda hiçbir sorun kalmayacak. Mikrofonda da kamerada da bir sorun olmayacaktır. Tabi MSN'deki ses kaydedicileri aktifleştirmişseniz.
Herkese iyi günler. Gördüğünüz gibi şimdi rahat rahat girebilirsiniz. Herkese iyi günler.